Merhabalar.
Merhaba.
Bugün Fenerbahçe Ferencvaros maçının yorumlarını paylaşmak için geldik. Maç biraz önce tamamlandı. 1-1 sonuçlandı maalesef. Son 10 dakikaya kadar, yani şöyle söyleyeceğim, aslında bence maçın içinde çok inişler ve çıkışlar vardı. Bence maçın girişinden başlayalım. O şekilde yorumlamaya devam edelim. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl başladık ve nasıl devam etti?
Ya aslında maç içerisi biraz çok karışıktı. Yani tam bir hakimiyet kurduğunuz zaman da aslında oyundan tekrar düşüyordunuz ve Ferencvaros hani tekrar bir bu dengeleri değiştirmek için çok fazla bir mücadele etti ve bunu çok iyi yaptı aslında. Özellikle de Dele Mane Yusuf inanılmaz oynadı bence hani ve daha o da 24 yaşında bir futbolcu. Çok inanılmaz bir oyun sergiledi. Sizde beğenmediğim oyuncular da aslında yani bugün gününde olmayan oyunculardan ve beğenmediğim oyunculardan biraz şey yapayım. Mesela Ederson aslında bence çok şey değildi. Biraz riskli toplara girmesi ve özellikle de yani yediği gol, sizin savunmanın bıraktığı boşluk
Yani çok iyi değildi ama bence çok kötü de değildi Ederson.
bence kötüydü.
Bence ortalama bir oyun vardı Ederson için.
Direkten dönen toplar.
Evet.
Karşı tarafta az önce bahsettiğim Dele hani Yusuf iki tane direkten dönen şutu var ve ikisi de ilk yarıda hani arka arkaya yakaladığı pozisyonlar.
Evet.
Yani aslında şanstı Fenerbahçe'nin devre arasında hani evet evet Nene'nin vurduğu pozisyondaki yakaladığı direkten dönen top inanılmaz güzeldi.
Ama Fenerbahçe'nin de direkten dönen topları oldu. Evet. Boş pozisyonlar, aynı Talisca'nın kaçırdığı, En-Nesyri'nin kaçırdığı pozisyonlar.
Evet. Ya çok fazla pozisyona girdi aslında her iki takım da.
Yani çok
Hani tabii ki gönlümüz Fenerbahçe'nin yenmesinden yana. Ne kadar çok koyu bir Galatasaraylı olsam da Avrupa'da tarafımız her zaman belli. Bir Türk takımının kazanması.
bence gerçekten kazanabileceğimiz bir maçı beraberlikle bitirdik. Yani şöyle, ilk yarıda biz bir miktar daha iyi başlamış olmamıza rağmen karşı tarafın atakları çok daha kaliteli ve netti bence. Biz gidebildik ama daha doğrusu topu ayağımıza tutabildik ama o kadar karşı taraf kadar etkili gidemedik onların kalesine. Daha uzaktan şutlar, işte net olmayan pozisyonlar bizim için daha o şekildeydi. İlk yarı tamamlandığında En-Nesyri'nin bir iki tane kaçan ve Talisca'nın aynı şekilde pozisyonu dışında aslında onların çok daha net geldiğini görmüştük. Onların iki tane topu direkten dönmüştü ve iyi de pozisyonlar yakalamışlardı. Sen Yusuf için onu söyledin ama bence Keita da çok iyiydi.
Evet.
Yani onun çıkışları, bizden top kapması, oyun yaratması bence O da günün iyi oyuncularından bir tanesiydi. Ama bizim tarafta da bence Alvarez o şekilde öne çıktı. Yani bana göre bizim yani Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu ve atak yaratan, oyunu hareketlendiren oyuncusu Alvarez'di. Tabii Alvarez'in gol atmasını isterdik. <laughs> Ama mümkün olmadı maalesef.
Bence Fenerbahçe'nin maçın oyuncusu Talisca'ydı. Hani bence net. Ama Talisca'dan sonra en beğendiğim isim Yiğit Efe'ydi. Yiğit Efe gerçekten de verilen şansı çok iyi değerlendirdi. Karagümrük'te bulduğu hani ve kendini geliştirdiği ve tekrardan hani Fenerbahçe'ye geldikten sonraki bulduğu en önemli şansı çok güzel değerlendirdi. Ve maçın da çok önemli hakkını verdi aslında. Kurtardığı bir yerdeki bir pozisyon var. Rakip oyuncu topa vurmadan önce yaptığı çıkarış çok önemliydi. Sonra sizden özellikle de Fenerbahçe'den hani farklı bir göz olarak yani farklı bir takımın hani ne kadar Fenerbahçe'nin kazanmasını istesem de hücumunuz aslında çok zayıftı. Çok fazla geldiniz ama bu pozisyonları değerlendiremediniz. En-Nesyri, Jhon Duran yani denediler ama yapamadılar.
Kerem de aynı şekilde.
Evet, Kerem de öyle. Kerem aslında çok gününde de değildi bugün.
Evet, çok iyi bir oyun oynamadı gerçekten.
Jhon Duran bazı yerlerde kendini çok yere attı. Yani ligde penaltı alabileceği pozisyonlardı bunlar. Ona alıştığı için diye düşünüyorum ben. Avrupa'da da denedi. Ama tabii ki Avrupa'daki hakemler biraz daha kaliteli olduğu için bu şansı alamadı.
Bizi Galatasaray'la karıştırdı şu anda. Sanki her maçta biz penaltı alıyormuşuz gibi.
Çok yerde penaltı bekledi. Yani ne kadar gönlüm Fener'den yana olsa da buna da değinmek istedim. Yani yerde kendini yere atmalarından hani Jhon Duran'ın aslında bu da biraz belliydi. Yani öyle şu an söyleyeceğim aslında.
Ben hemen bu ithama bir karşılık vermek istiyorum. Yani Jhon Duran belki evet gerçekten ligdeki durumdan etkilenmiştir. Ama ligdeki bu ortamı kimin yarattığını bence tartışmamıza gerek yok. Yani havada uçuşan kırmızı kartlar, durmadan verilen fauller, karşı tarafa verilen penaltılar. Yani bunları hangi takımın kullandığını ve bu şekilde galip geldiğini bence sorgulamamıza gerek yok. Etkilenmiş olabilir dolayısıyla. Onun için bir şey söylemiyorum.
Evet.
Burada ben bir öz eleştiri yapmak istiyorum kendi adıma. Yiğit Efe'nin adını gördüğümde yani Oosterwolde oynamadığı için başkası oynayacaktı. Yiğit Efe işte söylendi, açıklandı. Açıkçası biraz gerçekten hani Yiğit Efe'yi mi oynatacak? Yani biz hani Fenerbahçe Daha iyi bu Oosterwolde'yi ikame edebilecek birini bulamıyor muyuz gibi düşündüm ve ben aynı düşünceye Levent Mercan'da da kapılmıştım. Ama benim de öz eleştirim şu ki gerçekten iki oyuncu da yani belki teknik anlamda çok büyük oyuncular kadar yeterli değiller şu anda ama çok canla başla mücadele ediyorlar. Yiğit Efe de bugün sahanın en iyilerindendi bence. Yani birkaç tane çok net kurtarışı vardı ki diğerlerine göre, diğer oyunculara göre belki çok daha az Avrupa tecrübesi var. Kendi sahasında, kendi seyircisinin önünde bunu tecrübe etme şansı diğerleri kadar olmadı. Ama bence gerçekten iyi bir mücadele sergiledi. Ben bu konuda gerçekten yani hem teknik direktörü hem de oyuncuları kutlamak istiyorum.
Evet, yani gerçekten de bir Türk kardeşimiz olarak elinden gelenin en iyisini verdi. Daha da hani genç olduğu için aslında gördüğü sarı kart falan bunlar çok normal hani olabileceği. Bu şansı da gayet iyi değerlendirdi. Yani bence başarıyla tamamladı maçı. Alvarez bence çok iyiydi. Hani Alvarez hani güzeldi.
Pozisyon yarattı.
Girdiği, çıkardığı pozisyonlar da bir o kadar önemliydi ve gayet de defansa da aslında yardım etti yani. Hani çıkardığı toplardan vesaire olsun. Hani Fenerbahçe'de Fred yoktu, Oosterwolde yoktu.
Evet.
Hani eksiklerinize rağmen İsmail, evet İsmail yoktu.
İsmail yoktu aynı şekilde.
Çağlar'la Szymański zaten hani sakat.
Evet.
Yani eksiklerinize rağmen aslında çıkarabileceğiniz elinizdeki kadronun en iyisini vermeye çalıştınız. Özellikle de zaten pazartesi günü bir derbi var. Yani Fenerbahçe aslında bir yandan da bunu düşünerek çıktı sahaya. Çünkü hani ligdeki birinciyle oynayacak. Ayrıca bir derbi atmosferi. Sahaya da bunu çıkarak düşündü. Yenseydi inanılmaz büyük bir atmosferi geride bırakmış olacaktı ve derbiye daha iyi hazırlanabilecekti belki de. Berabere kaldı kendi evinde. Yani umarım bundan sonraki Avrupa maçlarında kazanır. Çünkü bir sonraki iç saha maçı Aston Villa ile. Geri kalan iki maçında deplasmanda oynayacak. Şu andaki sırası da 15 ama 11'deki maçlar daha oynanmadı. 17'de 18'de tamamlar. Hala bir 24 şansı çok rahat var. Yani umarım ki gruplardan alnının akıyla çıkar tabii ki.
Ya çıkmasını umuyoruz ama ben şeye katılmıyorum. Yani tabii ki bir sonraki maçımız derbi ve derbi herkes için çok önemli. Sadece Fenerbahçe için değil. Yani Türkiye'deki tüm takımlar desteklesin desteklemesin futbol izleyicilerinin tamamı için derbiler hep bir heyecan. Ama ben bugünkü beraberliğin sebebini derbi olarak görmüyorum açıkçası. Ben bunun sebebini biraz daha sanırım mental olarak kaldıramıyor oyuncular hala bu durumu. Çünkü biz yüklendiğimiz bir anda gol yedik bana göre. Bizim çok karşı sahaya gidip geldiğimiz bir anda karşı taraf bir kontratak geliştirdi. Ve arkasından korner aldılar yanlış hatırlamıyorsam. Yani o kontratak sonrasında korner oldu.
Ve biz duran toptan gol yedik. Aslında biraz daha konsantre bir oyunla, iyi bir savunmayla çözülebilecek bir durumdu bence. Biraz sanırım mental yeterlilik, oyuncuların buna mental olarak hazır olması. Çünkü ben kalite anlamında Fenerbahçe'nin bugünkü takımı yenebileceğine inanıyorum yani.
Zaten kalite olarak çok daha üst bir takım. Yani şöyle, bugün Yusuf hani Fenerbahçe'yi gerçekten inanılmaz yıprattı, inanılmaz yordu. Tabii ki eksikleriniz vesaire vardı işte, hani oyuncular bir maçtan çıkıp diğer maça giriyor.
Evet.
Her ne kadar hani dediğime katılmasan da pazartesi günkü derbi futbolcuların hepsinin aklında çok büyük bir yer kaplıyor aslında şu an. Ve oynadıkları takımdaki hani dediğim gibi Fener'i yıpratan oyuncu Yusuf piyasa değeri 1 milyon euro bile değil. Çok düşük. Yani En-Nesyri'nin piyasa değeri şu an 20 milyon 25 milyon euro. Ve Fener'i bugün yıpratan Keita, Yusuf, Kadu, bu oyuncuların hepsini topladığımız zaman aslında En-Nesyri'nin yarısı bile yapmıyor. Yani her şey aslında tabii ki bir piyasa değeri bir para değil. Hani bunlar ne kadar iyi oynadıkça o değer yukarı çıksa da yarısının yarısını yapmayacak oyuncular bile bugün aslında büyük takımları yıpratabileceğini gösterdi ki bence Yusuf'u yani bugün izleyen, özellikle de Türkiye'den de hani bazı takımlar illaki izlemiştir. Ben alınması gerektiğini de düşünüyorum. Gerçekten çok yıpratıcı bir oyuncu.
Evet yani.
Ben görmek isterim yani Süper Lig'de.
Ya yani iyi oyun sergiledi. Gerçekten ona hani söyleyecek söz yok. Ama Fenerbahçe de daha iyi bir hücum tamamlamayla oyun başka bir yerde bitebilirdi. Ben biraz En-Nesyri'den bahsetmek istiyorum bu maçta.
Çok kısa bir araya gireyim ben. Daha iyi hücum yapıp bitirebilirdi ama sizde Osimhen yok. Yani En-Nesyri ile Jhon Duran'la bu kadar oluyor. Yani tabii ki ben zaten gönlüm sana da maçtan önce demiştim. Fener'in kazanmasını çok istiyorum. Ve gerçekten de gol attığınızda sen de benim ne kadar sevindiğimi gördün.
Sanıyor ki Osimhen de bir matah yani.
Sen de benim ne kadar sevindiğimi gördün. Ama elinizde bir Osimhen yok. Bu kadar oluyor yani. O kadar, o yüzden çok da fazla üzülme.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hayır, takımı Osimhen'in üstüne kurdunuz da ne oldu? Osimhen gidince kaldınız, yenildiniz yani.
Evet şu an.
Osimhen'in olması senin hep kazanacağın anlamına gelmiyor ve mesele maçı kazanmak.
Ama Osimhen olduğu 3 maçı da Şampiyonlar Ligi'nde alnımızın akıyla kazandık.
Hayır, şöyle bir şey söyle. Osimhen'siz maçını kaybettin.
Kaybettik. Ama tek Osimhen de yoktu. Birçok eksiğimiz vardı.
Mesele de bu ya. Yani mesele takımı bir kişinin üstüne kurmamak. Osimhen yarın öbür gün yok. Ne yapacaksın? O zaman Osimhen'siz bütün maçlarını kaybetsen. Hani Icardi'niz vardı.
İşte Osimhen bizde.
İşte Galatasaray taraftarında da böyle bir şey var. Anında satar yani.
Ya dün En-Nesyri ile Osimhen'i kıyaslıyorduk. Bu sezon Jhon Duran'ı aldılar. Hemen Jhon Duran Osimhen. İşte ya belki bir gün sizde de böyle oyuncular olur yani.
Ya bizde önemli değil. Bizde gelir gider oyuncular önemli değil. Bizde baki olan Fenerbahçe'dir. Sizde baki olan oyuncular maalesef. Oyunculara bağlı kaderleri. Oyuncu iyi oynarsa Galatasaray kazanır.
Kimse kulüpten büyük değildir. Kimse kulüpten büyük değildir.
Neden kaybettiniz madem son maçta?
Birçok eksiğimiz vardı. Bu çok normal bir şey.
Tamam, oyuncuya bağlısınız. Bizim de birçok eksiğimiz vardı.
Yani bizim Ama bizdeki gibi değil de ayrıyeten de ya şimdi şöyle, sizdeki eksiklerle bizdeki eksikler hani bir değil.
Demek ki bir kişiye değilmiş yani.
Neden bir değil? Çünkü olduğumuz kulvarlar çok farklı. Hani biz Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyoruz. Siz Avrupa Ligi'nde mücadele ediyorsunuz.
Ya hala takım olmanın gerçek mentalini kavrayamamış insanlarla bunu tartışmak gerçekten çok üzücü. Çünkü sanıyorlar ki Şampiyonlar Ligi'ndeler. Umarım yükselirsiniz ama ben yani gidebileceğiniz yerin de sınırlı olduğunu biliyorum. Ama Osimhen'siz zaten mümkün değil. Yarın öbür gün Osimhen'in canı iste, geçen sezonun sonunda olduğu gibi Osimhen çıkar açıklama yapar. Osimhen gitmek isteyebilir, oraya gider, buraya gider, bunlarla konuşma yapar. Bir yer transfer eder Osimhen'i. Çok da zor şeyler ya da uzak durumlar değil bunlar. Ondan sonra hiçbir maç kazanamayan bir takım kalır ellerinde. Bizde de asla böyle şeyler söz konusu değil maalesef.
Biz yalnız son 3 sezonun şampiyonuyuz. Yani bunun altını çizelim. Osimhen'siz de son 3 sezonun şampiyonuyuz.
Peki tamam. Son 3 sezondur arkasından koştunuz. Son sezonu sayma, Osimhen vardı. Önceki sezonlarda kimdi?
Icardi.
Icardi'ydi. Icardi'ye ne oldu?
Şu an hala oynuyor. Adam son 15 dakika girmelerine rağmen ligde gol krallığında yarışıyor.
Ya Icardi bir sene yattı, kilo aldı ve şu an hiçbir işe yaramayan bir adam. Osimhen, Osimhen diye Icardi'den sonra peşinden koştular. Osimhen olmadığında maç kazanamıyorlar ve Osimhen Galatasaray'a bağlı bir adam değil. Yani gidecek bu adam. Ve hala galibiyetin takıma ait olduğunu söylüyorsun. Sizin galibiyetleriniz takıma ait değil.
Şunu söylemek istiyorum. Şu an Süper Lig'de birinci kim? Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 16'nın içerisindeyiz. Yani seri başı hala olma şansımız çok yüksek. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında ikinci sırada olan oyuncu bizde. Victor Osimhen. Ayrıca de bu oyuncu yarın öbür gün gitmek isterse ki umarım çok uzun yıllar bizde kalır ve çok büyük başarılara imza atar.
Dertleri bu. Osimhen'i tutabilmek.
Gitse bile bizim takıma 100 milyon, 150 milyon euro para kazandırabilecek bir oyuncu.
<laughs>
Kimse kulüpten büyük değil. Biz bu oyuncuyu yarın öbür gün satsak bile bu seviyede, bu kalibrede ya da daha düşük seviyede bir oyuncu bulabiliriz o paraya. Çünkü
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Allah kimseyi bir oyuncuya kader bağlayacak kadar düşürmesin ya.
keşke öyle bir oyuncunuz olsaydı da bugün yenseydiniz ya, değil mi arkadaşlar?
Keşke
Keşke öyle bir oyuncunuz olsaydı.
sizin varken yenildiniz.
<laughs> Kim vardı?
Osimhen'iniz vardı, sakattı, oynatamadınız, yenildiniz.
Sakattı. Sakattı.
Robot değil ya, sakatlanacak. Yenildiniz.
İşte yoktu.
Yani bir oyuncuya kader bağlamak ne kadar büyük bir çaresizlik ya.
İşte
Bir oyuncuya, bir tanesine.
öyle oyuncusu olmayanlar da işte arkadaşlar böyle şeyler söylüyor.
Mesele oyuncu değil ki. Mesele takım oyunu oynayabilmek. Sen sanıyor musun ki yani seni 3 sene 5 sene omzunda taşıyacak bu adam?
Evet.
O zaman 3 sene sonra yok ol.
Yani gerçekten gerçekten arkadaşlar, yani en büyük böbürlenme sebebinin dışarıda yetişmiş, hiç buraya ait olmayan, tek hedefi kendini daha iyi hissettiği bir yerde bulundurmak olan bir adama bağlamak gerçekten sporun temel hedeflerinden biri olmamalı.
Adam daha 26 yaşında, en az 10 sene istese oynar yani. Kendini daha iyi hissettiği için bizde. Ama neyse, ben şu an çok da fazla bizden bahsetmek istemiyorum. Zaten hani bizim takım her zaman hani dillerde olan bir takım ama bugün Fenerbahçe günüydü.
Zaten yani.
Fenerbahçe'ye dönelim aslında. Konumuzdan da çok fazla uzaklaşmayalım biz.
Ben çok küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Yani Osimhen'i işin içine, ben En-Nesyri'den bahsetmek istediğimde Osimhen'i işin içine sokan sendin. Ne kadar da gereksiz, yersiz bir açıklamaydı. Devam edeceğiz buradan En-Nesyri'den. En-Nesyri gibi, yani sizin gibi bir oyuncuya bel bağlamıyoruz. Bu doğru. Bir oyuncu diye yanıp bitmiyoruz ve o oyuncu olmadığında kaybetmiyoruz. Böyle bir şey var. Böyle bir gerçek var bizim hayatımızda. Birkaç gün sonra derbi oynanacak. O zaman siz öyle yaptığınızda biz böyle yaptığınızda demeye gerek kalmayacak. Zaten iki takım karşılıklı gelmiş. Artık kozlar paylaşılmış. Ve gerçekten kazanan görülmüş olacak. Bu arada ölüyorlar bizimle karşılaşacakları için korkudan. Ve kaybederlerse açıklamaları şey olacak. Ya bizim şu oyuncumuz eksikti bu. Çünkü Galatasaray'ın tek derdi iyi bir oyuncu bulup ona bütün yükünü atabilmek. Kaybederlerse de bunun arkasına sığınacaklar. Ama o gün her şey çıkmış olacak. Neyse, bu konuyu burada kapatıyorum.
Mevzu zaten iyi oyuncu bulmak, dolandırılmamak yani.
En-Nesyri'den bahsetmek istiyorum birazcık.
Dolandırılmamak.
En-Nesyri'den bahsetmek istiyorum. Çok etkili bir performansı yoktu. Birkaç tane iyi pozisyonu, rahat pozisyonu gol yapabilseydi biz şu an daha rahat bir maç sonu konuşması yapıyor olabilirdik. Bunun dışında Talisca zaten golü attı. Ama bunun yanı sıra kendine de pozisyon yarattı. Birkaç tane pozisyon yarattı kendine. Uzaktan şutları çok etkili değildi. Olsaydı yine başka bir şey konuşuyor olurduk. Jhon Duran maalesef çok kısa sürede kart gördü. Çok verim alamadık forvetlerimizden.
Evet, aslında kısaca özetleyecek olursak, yani sizde iyi olan oyuncuları sıralayacak olursak tabii ki Talisca bunlarda, Yiğit Efe, Alvarez, Nene, iyi saydım.
Skriniar bence gayet iyi bir performansı vardı.
Skriniar da evet, savunmada iyiydi. Kötü olacak olanları sayacak olursak ki tabii ki hani görüşler değişebilir ama yani Ederson bence iyi bir maç sergilemedi. Archie Brown'u da beğenmedim. Yani sizde Nene ve Jhon Duran özellikle de son dakikada gördüğü kırmızı kart çok gereksiz bir kırmızı karttı.
Bence o kırmızı kartlık bir pozisyonda değildi bu arada.
Net kırmızı karttı bu arada.
Hayır.
Net kırmızıydı. Yani işte zaten Süper Lig'de verilmiyor bunlar işte. O yüzden az önce de bunu dile getirmeye çalışıyordum ama çok da değinmek istemedim.
Şimdi önünüzde sizin Avrupa maçları var. Siz asıl hedefiniz gruplardan çıkmak. Yani neden böyle bir kırmızı kart görürsün ki? Yani En-Nesyri'den daha iyi bir forvetsin aslında. Daha fazla koşuyorsun, daha fazla mücadeleye giriyorsun. Sen şimdi takımını yalnız bıraktın. Yani önümüzdeki maçlarda yoksun. Zaten En-Nesyri çok fazla koşmuyor. Mücadeleye fazla giremiyor. Tabii ki iyi vuruşları var, bitiriciliği iyi. Ama öyle bir topun gelmesiyle sürekli olmuyor. Yani bence çok gereksiz bir kırmızı kart gördü ve maçın içerisinde tansiyon çok fazla gereksiz yükseldi.
Ben kırmızı kartın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Net kırmızı.
Bence değil.
Yorumlarda yazın net kırmızı.
Yazın. Bence kart doğru değil. Ve tam tersine yani gereksiz de birçok kart çıktı bence maçta. Gerekli olmayan. Yani hakemi de başarılı bulmadım.
Bence gereksiz hiçbir kart çıkmadı. Bence çok iyi yönetti maçı.
Asla.
Çok çok iyi yönetti ve tansiyon çok fazla yükseldi ve buna sebebiyet verebilecek bütün oyunculara çıkardığı kartların hepsi doğru. Yani kesinlikle
Yo, ben çoğu kartını doğru bulmuyorum.
işte yani dediğim gibi işte Süper Lig'de bunlar çıkmıyor. Yani Avrupa'da doğrular çıkınca biraz tabii ki işlerin rengi değişti. Yani hemen bir hakemi beğenmeme işte.
Hakemi beğenmemek değil yani iyi yönettiğini düşünmüyorum. Bu da gayet objektif bir bakış açısı. Benim için kartlar doğru değil de. Ha şöyle bir şey var. Jhon Duran'ın son anda gördüğü kart bizi o kadar etkilemedi. Zaten kalmıştı oyunun bitmesine 5 dakika. Yani zaten berabereydik. Hani orada iyi bir defansla berabere de tamamlama ihtimali yüksekti. Bitirmedi ama oyunun genelinde hakemin gereksiz kart verdiğini düşünüyorum. Bu da bizim kendi ligimizden bağımsız söylediğim bir durum. Zaten bizim kendi ligimizde Galatasaray'a çok ihtimam gösterilir. Yani bunu da bir Galatasaraylı'nın söylemesi enteresan.
Peki.
Bugünlük bu kadar.
Sonraki maçlarınızda başarılar dilerim bir Galatasaraylı olarak.
Teşekkür ederiz.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Bir dahaki yorumumuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.